Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay, bugün sizlerle yine iki tane aptal oyun oynayacağız. Bir tanesi Froggy Hop. <laughs> Bir tanesi o. Diğerinin ismini unuttum bile şimdiden. İkisi de birbirinden aptal. Hemen başlayalım hatta, ama ikisi de zor oyun. Gerçekten ikisi de zor böyle. Özellikle şu anda açık olan Froggy Hop bayağı zor yani. Grafikleri de mükemmel bu arada arkadaşlar. <laughs> Ya şaka maka Mario gibi grafikleri var aslında. Hoş yani. Hemen başlayalım, bakın şimdi. Acayip zor bir şey bu. Şimdi buradan buraya atlatmaya çalışıyoruz ama şöyle mouse'a basılı tutuyoruz. Ondan sonra böyle tam o gri şey çıkıyor ya, görüyorsunuzdur zaten. Onu hesaplamaya çalışıyorsunuz. Bak şimdi kartal gelecek, ağzına tüküreyim işte. Bak öyle uyarı veriyor. Kartal gelince de çarpıp ölüyorsunuz falan. En yüksek skorum 4. Bakalım daha fazlasını yapabilecek miyim? Acayip deli ediyor bak. Şurayı hemen atlayalım da. Bak bir şey geliyor arkalardan, bak bak bak, balık malık atlıyor bir de. Bak, ağzına sıçtığımın piranası. Beyin özürlü göt. Siktir git. Abi şu anda tek amacım 4'ü geçmek. Gerçekten 4'ü geçeyim, bir 10 falan yaparsam direkt diğer oyuna geçeceğim. Ama imkanı yok yani. Ben bu oyunların linkini aşağıya vereceğim arkadaşlar inşallah. Unutmazsam veririm. Onları siz de indirip oynayabilirsiniz. Bu indiriliyor ha. Bu aptal oyunu indiriyorsunuz. Evet, browser için yapmamışlar. Neden ben de bilmiyorum. Bak çıkma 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 kaşar. Ya mal. Dur. Ağzına sıçayım ya. Ya gerçekten aşırı zor ya bak. Tamam 1. 1. <laughs> Abi 4 nasıl yaptım onu bile bilmiyorum gerçekten. Bak. 2 tamam. Şu geç geç kaşar geç tamam. Sen de hemen daha çıkmadan. Tamam 3 3 3 3. Şimdi 4'te neler çıkacak bakalım hadi. Ta nerede bak, 4 yok, 4 ortalıkta 4 yok. Ağzına sıçayım. Oh tamam. Yes, hadi son bir tane daha. Bir şey çıkma. Tamam 5 oldu. 5 5 high score. High score. Çıkma. 5 yetmez, 5 yetmez, 5 çok az, 5 çok az. Çok uçtuk amına kodumun kurbağası, yavaş uç. Tamam. 1 1. Şimdi 5'i geçeceğim. Abi 5'i geçmem gerekiyor. Bak şimdi. Kurbağa. Kartal da geçti. Tamam, sıkıntı yok. 2'ye geldik. Kartal da geçti. <laughs> Tamam. Yavaş yavaş yavaş. Tamam, çok iyisin be. Çok iyisin be kurbağa reis be. Hadi oraya da helal olsun be, 5 yaptık hadi. Yemin ediyorum. Hadi. Hadi aslanım benim. Kurbağa kral. Kurbağa kral. 7 yaptı. Hadi ağzına sıçayım, çabuk geç çabuk. <laughs> Abi mal mal sesler çıkarıp çıldırıyorum şu anda. Oo tam uçta durdu. Kurbağa kral başarabilirsin. Çabuk geç. Tamam dur. Şimdi balık çıkacak mı? Çıkmadı. Kurbağa kral sınırda durdu. Piranaları öldürmeye geliyor. Kartalı da atlattık. 7 dedim abi. 7'yi de geçeceğim ben şimdi. 7'yi de geçeceğim. Oh yeah. Siz de bu arada indirip kaç yaptığınızı söyleyebilirsiniz. Ne olur çıkma.
Tamam. Abi 10 yapacağım, diğer oyuna geçeceğim. 10 yapıp diğer oyuna geçeceğim. Çünkü daha fazla ilerlemek istemiyorum yani. Kıl ediyor beni. Bak siktir git. Siktir git. Hah gitti tamam. Kurbağa kral 10 yapmaya geliyor. Çek. Abi. Ya. Heh, bir de şeylerin yerinde değişiyor ya. Abi bu var ya Flappy Bird gibi bir şey ya. Yemin ediyorum telefona çıksa, telefonda olsa yemin ediyorum bir dahaki Flappy Bird vakası olur bu. Siktirin gidin ya. Manyaklar ya. Oğlum bu nerede? Ha tamam burada. Woo! Çekil kartal, siktir git kartal. Dur. Oh son anda sınırda. Hadi aslanım, Allah Allah çabuk in. Tamam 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 tamam. Kartala çarpıp ölen kurbağa mı olur ya? O 9 9 son bir tane. Kartal siktir git. Siktir git. Oo! Yaptım. Yaptım. Dur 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 dur. 11. Lan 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 sevineceğim diye şey oldu, aşağıda kaldı elim ya. Elim aşağıda kaldı, yapamadım ya. Neyse 11 yaptım. Onu geçmek amacımdı gerçekten. Şimdi diğer oyuna geçebiliriz. Diğer oyunda daha da zor. Diğer oyun da zor. Bu kadar zor değil aslında. Bu bayağı zordu arkadaşlar. Mutlaka indirip bana skorlarınızı yazın. Gerçekten çok merak ediyorum. İnşallah linkini koymayı unutmam. <laughs> Diğer oyuna geçelim. Arkadaşlar diğer oyunumuzun ismi de Arcade Thief. Bu da bayağı zor. Şimdi bunun süresi falan var. Bakın 60 saniye var. Böyle tam ekranda verdiği tuşlara basacaksınız. B'ye bassana abicim, dur. Ha tamam. Şimdi bu polis buradayken <laughs> basarsanız olmuyor. Abi ben klavyenin tuşlarını unutuyorum bak bu oyunda heyecandan bak. Bak siktir git polis. 500 dolar aldık. Z tamam. Q yanlış da basmıyorsunuz. Allah. Ağzına sıçtım. Bir de GTA gibi yapmışlar. Bastıt mastıt para şeyleri de öyle gidiyor bak. S. U. Geliyordur. Gitsin o. Gitsin öyle dur. Abi oyun gerçekten çok heyecanlı bir oyun bak bu. Çabuk. D'ye bas çabuk. Abi kocaman mikrofon göremiyorum. Ağzına sıçtım. Daha yeni geldin ya. Nerede görüyorsun? Dur siktir git. Tamam. Dur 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 bekle. E. A çabuk ol. L. W bekle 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 bekle. W ver çabuk. P. G. Bekle bence. Evet B. <laughs> Evet. Abi oyun çok heyecanlı, dur. P. T. Siktir ya. Bir de böyle etrafa bakabiliyorsunuz ama etrafa bakmak zaman kaybı bence bak. U. S. Ananı yanlış bastım. Au diye yanlış basınca. T. X. O. Ağzına sıçayım, daha süremi hiç bitiremedim biliyor musunuz? Sizden önce de birkaç kere oynadım, süremi bitiremedim daha. Siktir git. Puşt. Puşt. Siktir. Puşt. Amına kodum. Dur bir saniye. Ne? U. Ağzına sıçayım. Tam ekrana bakacağım bundan sonra. T. Siktir git. Puşt. Top seni. G. Allah yanlış bastım. Tamam. G. M. Z. L. Siktir git. Amına kodum nonoşu. Siktir. P, M, K. Oha iyi gidiyor. Aa! Sakın tamam. Yanlışlıkla basıyordum. Son anda durdum kendime.
Gelme gelme. Nonoş geldi, dur. Ağzına sıçtımın nonoşu, nasıl görüyorsun ta kaç metreden. Bekle bekle bekle. Siktir git nonoş. G D Q. Siktir, push yine geldi. Tamam basma. P. Şimdi F. Ya, yanlış bak. Aa dur. Ya! Abi şu süreyi bitireyim, başka bir şey istemiyorum. Yemin ediyorum başka bir şey istemiyorum. Yakalanınca o sayılmıyor çünkü bak. Tamam bekle bekle gelsin push. Siktir git. Amına kodumun nonoşu, yürüyüşe bak. Tamam. Çok yanlış bastım be. Tamam. Tamam. Hadi siktir yürü, hızlı yürü be. Dediğim siktirin haddi hesabı yok amına koyayım. Hadi. Geçti. Top. Bekle bekle, gelecek şimdi kesin. Yürüyüşe bak ya. Abi dur şu süreyi bitireyim, başka bir şey istemiyorum. 32 saniye. Ama süreyi bitireyim derken de basayım yani, oynayayım bir yandan bak. Allah yanlış bastık. Basayım mı lan? Basmayayım, tamam. Şimdi çabuk basacağım hadi. C C M. Tamam bekle. Ya niye bastım ki? Niye bastım ki? Tamam bu son. Ağzına sıçayım, bu son falan değil. Yapmadan bırakmayacağım, dur. G Q U T. Tamam. Ağzına sıçtığımın, daha yeni girdin odaya. Kaşar sende ne gözü var? Ne gözü var sende? Daha bir kere basabildim amına koyayım. A P, yemin ediyorum ter bastı. Şu anda sırılsıklam oldum. Siktir git. Puşt ya. Ağzına sıçtığımın topu nasıl görüyorsa bak şu anda kafayı yedim resmen. Siktir git lan. Tamam. Bir daha bas, tamam. Bekle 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 bekle, geliyor. Hop. Oo, high score yapacağım lan inadına. Çekil lan. Göremiyorum ki tuşları amına koyayım. Hayvan gibi mikrofon. Hayvan gibi şey yapıyor ya. Dur. Bir daha bas. Tamam, bir daha basma. Bir daha. Aynen. Oo, son anda basıyordum ha. İyi ki basmamışım. Şimdi basabilirsin. Dur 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 dur. Tamam. Sakinim sakinim. Ağzına sıçtım. Yakalayamayacaksın lan bu sefer, başaracağım yemin ediyorum. Tuşların yerini de ezberliyorum ha. Oo, ne oldu? Ne oldu? Bir daha bas. Tamam. Tamam Allah dur dur dur. Ne oldu? Push. Dur dur. Dur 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 dur. Siktir. Yes. 7 saniye. Sakın yanma, sakın yanma. Tamam tamam, korkuyorum ha. Dur. Ne oldu? Push yakalayamadı. Ne oldu? Amına koydum, bankanın amına koydum. Aa, ananı satayım. Allah belanı versin. Son saniye, bir saniyede. Ya. <laughs> Abi son bir saniye kala ya. Son bir saniye kala ya. Yemin ediyorum bu son. Yemin ediyorum bu son ve yapacağım. Ya son bir saniye kala yakalandım ya. Son bir saniye kala. Allah senin belanı versin be. Senin Allah belanı versin ya. Siktir git ya. Siktir lan. Ananı sat. Dur lan. Dur amına ya vallahi çok pis sinirlendim. Sinirlenince daha beter oluyor bak. Y'ye bas, tamam. V Y F. <laughs> Dur dur dur. Lan kaşar bir yavaş gel, yavaş. Dur tamam lan, bekle bekle. Amına kodum bekle. Tamam bu sefer konsantre oynayacağım.
Profesyonel bir hırsız gibi. Bu nerede lan? Profesyonel bir hırsız klavyenin yerini bilmiyor, evet. S U M W. Dur bekle bekle. Profesyonel bir hırsız gibi olmalı. N V Y U. Bekle. Yeah! Artık adamın geleceği zamanı ezberledim amına koyayım. 100 kere oynadım. Boğazım ağrıdı yemin ediyorum. Bekle bekle bekle, gelecek şimdi kaşar. Tamam. Ne oldu? Yarram 20 saniye kaldı. Bu sefer yakalayamayacaksın lan derken yanlış bastım. Allah'tan bir daha basmamışım. Bir daha bu sefer yemin ediyorum yakalayamayacaksın. Siktir git. Push seni, 5500 dolar kazandım. Daha fazla istiyorum ama. Çok fazla yanlış bastım. 6000 dolarım var. Tamam. Ananı ya 6 saniye kala. Yemin ediyorum yoruldum şu anda, bütün enerjim içimden çekildi. Yemin ediyorum bütün enerji içimden çekildi yani. Şu anda ölü gibiyim ya. Enerji kalmadı. Allah belanı versin. Jopunu götüne. Tövbe tövbe. Yapacağım, yemin ediyorum yapacağım. Taktım, çok pis taktım. Geç lan. Nonoş. Yürüyüşünü ayakkabısına soktuğum. Be gel lan hadi. Gel lan. Siktir git geç. Puşt ya. Yemin ediyorum bu sefer yapacağım ya. Bekle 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 bekle. 36 saniye. Son 36 saniye. Y, W, D. Bekle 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 hadi. Bu sefer yapacağım lan sen. Göreceksin lan, bankanın amına koyacağım lan. Ağzına sıçayım, yanlış bastım. Amına koyayım, 4000 dolar para kaldı. Neyse neyse, 6000 dolar falan iyidir. N, J, W, Q, Q, E. Siktir. Ha! Yakalayamadın. Ne oldu? Ne oldu? Dur dur dur, sakin. Bir daha basayım mı lan? Keşke bassaymışım amına koyayım, zamanım varmış. Siktir git lan. 6000 doları da aldım. Al. Al. Götüne girsin, yanlış bastım. Sakın sakın sakın. İyi ki yanlış basmışım Allah'ım. Oh be. Oh be. Ulan yok böyle bir şey ya. 7000 dolar kazandım sonunda be. Sonunda be. Abi hayır. Yapıyorsun parayı bitiremiyorsun ki, son bir saniyede kaybettim neredeyse ya. Sıfır yazdı bitti ya. Sıfır yazdı bastık dedi ya. Kaşar ya. Yemin ediyorum zor. Diğerinden zor. Yemin ediyorum diğerinden zor ya. Bakın diğerinde high score'um 11. Bunda da high score'um 7 arkadaşlar. Mutlaka bence oynayın bunları. Linklerini inşallah unutmazsam koyacağım. Sizin ne kadar yapabileceğinizi de merak ediyorum. Yorumlarda mutlaka yazmayı unutmayın. Eğer daha fazla aptal oyun istiyorsanız 2000 like geçmeyi unutmayalım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlere kadar. Hoşçakalın. Bay bay. Maria kafayı, Maria beynini, Maria. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay. Bugün sizlerle yine iki tane aptal oyun oynayacağız. Bu Alkol First Blood oynayacağız ve cezalı oynayacağız arkadaşlar. Her iki öldüğümde